Can kaybımızla onlar neleri şu anda tamamlıyor?
Hı hı.
Ya da hangileri şu anda faaliyette men edildi ki o eksikleri var diye açıkçası biz sanki bu yangın külüyle beraber küllenmeye bıraktık bu işi.
Hı hı.
Halbuki buradan ders çıkarmazsan bu yinelenecek.
Evet.
Bu felaketlerin eğer tedbir geliştirmediğin zaman kendini tekrar etme gibi tuhaf bir özelliği var. Yani yangın gene yanacak. Eğer sen tedbirini almazsan. İnşallah olmaz ama bu öneriye son derece katılıyorum. Neticede bu opera, yani bu acenteler değil mi?
Evet, evet. Tur operatörleri ve acentalar
Tur operatör acenteler oraya taşıdığı insanların sorumluluğunu üstlenmek istiyor ve ben hangi otele ne gitsem oradan gidip yangın merdiveni yoksa kardeşim ben sana yolcu turist getirmek istemem.
sorumluluğunu üstleniyorlar. Yani mesela, aynen.
Anlatabildim mi?
Bu da oteli daha da zorlar, denetimleri sıkılaştırır.
Oteller de bu yaptırımdan dolayı, çünkü hükümetin bir yaptırım, daha doğrusu pardon, bakanlığın bir yaptırım yapmadığı ortada.
Evet.
İşte sen ben bizim oğlan hesabıyla, ama eğer doğrudan bu söylenenler yapılırsa, yani tur operatörleri ve ajantalar bunları denetlerse, oteller mecburen ister istemez talepleri yerine getirmek durumunda kalacaklar.
Evet.
Çok yerinde bir öneri. İnşallah bu dikkate alınır. Biz de bunun takipçisi olalım kardeşim.
Evet. Selenay'ın da eline emeğine sağlık.
Selena'ya da sağ olsun.
Bu haber için sağ olsun.
Evet.
Şimdi hemen piyasalara dönelim isterseniz.
Evet.
Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Eda Karadağ bizlerle birlikte. Eda, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu hafta ticaret savaşlarını konuştuğumuz bir hafta oldu. Ama bugün enflasyon raporu sunumu var. ABD'de tarım dışı istihdam rakamlarını da karşılayacağız. Ama öncelikle enflasyon raporu sunumunda bir güncelleme bekler misin? Hem onu merak ediyorum. Hem de Borsa İstanbul'daki bu seyre ilişkin ne dersin? Burada başlayalım istersen.
Şimdi bu yılın ilk enflasyon raporu geliyor. Bir güncelleme bekliyor muyuz? Aslında beklemiyoruz. Çünkü Kasım ayında zaten biz 2024 yılının son enflasyon raporu almıştık. Kasım ayından bu yana baktığımız zaman değişen tek şey Merkez Bankası'nın faiz indirimine başlamasıydı. Ama enflasyon tarafında hala bizleri şaşırtan, evet kesin bir şekilde düşüyor diyebileceğimiz bir tablo yok. En son zaten bu hafta Ocak ayı enflasyonu aldığımızda da görmüş olduk aylık enflasyondaki görünümü. Dolayısıyla bu konjonktürde şu anda çok hassas da bir konu enflasyon konusu ve Merkez Bankası yıl sonu tahminlerinde ciddi bir revizyona giderse piyasadaki algıyı da bozacaktır. Bu sebeple bu çok yakın da bir zamanda aslında Kasım ve Şubat baktığımız zaman önümüzdeki süreçte. Yani bugün için çok böyle bir revizyon beklentimiz yok. Yaparsa çok sınırlı yapar diyelim ki Kasım ayında da bunu gördük. Çok minik bir düzeltmeye gitmişti. Hani yapılırsa ancak böyle bir minik bir hareket, minik bir düzeltme yapılabilir. Ama onun dışında baktığımda şu an için piyasadaki o beklentiyi, algıyı bozmalarını düşünmüyorum. Ama zor bir toplantı olacak. Şimdi Ocak ayı enflasyonunu aldık. Aylık enflasyondaki görünüm ortada. Yıllık enflasyon evet yine %50'nin altında ama böyle çok hassas bir terazide gibiyiz. Yani her an enflasyondaki görünüm bozulabilir. O yüzden şu anda piyasada bu tedirginlik var. Özellikle pazartesi günkü enflasyon sonrası zaten piyasa da buna tepki verdi. Hem Trump'ın tarifeyle ilgili gelişmeleri artı enflasyon verisi piyasanın da zaten pazartesi günü keyfini kaçırmıştı. Yani sonrasında piyasa topladı. Neden? Dedik ki hani Merkez Bankası tek bir veriyle hareket etmez. Şu an için faiz indirim beklentilerini sekteye uğratmasını beklemiyoruz. Ama enflasyondaki görünüm hani net bir şekilde düşüşü işaret etmezse önümüzdeki aylar için o zaman miktarda bir azaltmaya gidebilir. Yani Aralık ve Ocak ayında hep ne gördük? 250'şer baz puanlık faiz indirimlerini gördük. Şu anda Mart ayı toplantısı içinde hani piyasadaki beklentiler işte merkezin karar metnindeki detaylar olsun yine 250 baz puanı işaret ediyordu ama Ocak ayı verisi bir soru işareti yarattı. Tabii ki Şubat'ı da görmek lazım. Bundan sonraki dönemi de görmek lazım ki o zaman daha net bir şekilde yorum getiririz. Sonuçta biz tek bir veriyle şu anda yorumluyoruz. Şubat ayına daha yeni başladık sayılır. Dolayısıyla Şubat enflasyonu tam olarak nasıl gelecek bu beklentiyi oluşturmak da çok zor. Şu an için görünüm en azından bugünkü toplantıda revizyonda hani büyük bir revizyon beklentimizin bulunmadığı yönünde. Elbette Merkez Bankası'nın işi zor olacak çünkü soru cevap kısmında bolca soru gelecektir bu konuyla ilgili. Faiz indirim süreciyle ilgili, enflasyonun nasıl düşeceğine dair sonuçta bazı riskler var enflasyon üzerinde yukarı yönde artmasını sağlıyor, enflasyonun yükselmesini sağlıyor. Bakalım Merkez Bankası bu sorulara nasıl cevap verecek? Piyasaları nasıl ikna edecek? Biraz bizim için bu taraf önemli. Faiz indirim beklentilerini en azından öteleyecek bir görünüm oluşturmazlarsa veya yılın belli bir dönemi sonrası hani miktarda azaltmaya gidebiliriz şeklinde hani bu tarz böyle açıklamalar veya sinyaller gelmez. Hayır, şu an için duruşu koruyoruz, faiz indirim döngüsüne devam ediyoruz şeklinde kararlı bir Merkez Bankası ile karşılaşırsa en azından piyasa zaten buna bir miktar olumlu tepki verecektir. Bizim yaklaşık olarak da Borsa İstanbul tarafından 2 Aralık haftasından bu yana çok sıkışık bir seyir içerisinde olduğunu takip ediyoruz. Ki o dönemden bugüne en azından önemli gelişmeler oldu. İşte Merkez Bankası faiz indirimine geçti. İki uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarından not değerlendirmelerini takip ettik. Yabancı yatırımcılarla görüşmeler oldu gibi. Ama piyasa dedi ki ben faiz indirim sürecini veya faiz indirim beklentilerini yeteri kadar fiyatladım.
Artık bana yeni bir şeyler lazım. Şu anda da tam manasıyla onu böyle alacak, destekleyecek, 10.250 puanların üzerine yerleştirebilecek bir hikayemiz, bir argümanımız ne yazık ki yok. O da ne yaptı? Sıkıştırdı kendisini. Yatay bir bant aralığında seyrediyor. Ve şunu da görmüş olduk. Sadece içeriği değil artık dışarıyı da fiyatlamaya başladık. Çünkü geçtiğimiz yıllarda, özellikle son birkaç yıldır çok fazla dışarıdaki gelişmelerle etkilenmiyorduk. Bizim kendi bir hikayemiz vardı. Kendi hikayemiz sanki bizi koruma altına almıştı. Ama şu anda artık yavaş yavaş o da koruma altına almış durumda değil. Dışarıda bir Trump etkisi var ki geçtiğimiz haftaki yayında da konuşmuştuk sizinle. Gerçekten Trump'ın hareketi, Trump'ın açıklamaları, Trump'ın tavrı haliyle dışarıyı etkilediği gibi bize de sirayet ediyor. Bunu pazartesi günü çok net bir şekilde gördük. Kanada, Meksika ve Çin'e uyguladığı tarifeler sebebiyle dışarıdaki satışlar bize de sirayet etmişti. O yüzden bu süreçte, yani 20 Ocak itibariyle hayatımıza bir Trump girdi. Bu sebepten biraz piyasalarda buna tepki vermeye başladı. O yüzden şu anda Borsa İstanbul'da ben yakın zamanda hani büyük bir hareket, büyük bir trend değişimi beklemiyorum. Yani bugün Merkez Bankası'nın enflasyon raporu sonrasında bile hani bir tepki verir diyoruz ama bu tepki yine bize yeni bir yönün başladığı şeklinde belirti vermeyecektir. Yine biz 10.250 puanın altında 9.500 puanın üzerindeki seyrimizi korumaya devam edeceğiz. Ve açıkçası borsada bu seyir devam ettiği müddetçe yeni bir yönden bahsetmek zor olacak. Sonuçta kendisini çok sıkıştırdı. Ama buradan izleyicilerimize de bir uyarı yapalım. Bu tarz böyle teknik anlamdaki sıkışmalar sonrasında çok sert kırılmalara yol açabilir. Yani olumlu veya olumsuz bir haber akışı veya bir bahanesi, malum bizim piyasa bahaneyi sever, bizimle ilgili olmaz, dışarıyla ilgili olur, alır onu fiyatlamak ister. Dolayısıyla bu tarz böyle gelişmeler, anlık gelişmeler çok sert kırılmaları da beraberinde getirebilir aşağı veya yukarı yönde. Dolayısıyla buna dikkat etmek gerekiyor ki buradaki aslında bahaneler genelde negatif yorumlandığı için aşağı yöndeki kırılımlar, yani özellikle 9500 puanın altındaki kapanışları bu noktada yakından takip edeceğiz. Çünkü bu seviyenin altına doğru bir kırılım piyasadaki iştahı daha da kaçıracaktır.
Evet. Şimdi altın ve gümüş yorumları da rica eden izleyicilerimiz var. Mesela Emine Hanım sormuş alım için hangi seviyeler takip edilmeli diye. Dediğim gibi bu hafta bugün önemli bir veri var ABD tarafından. Bu hafta da rekorları konuştuk hem altında hem gümüşte. Dün de ben yine yabancı raporları okurken 3000 doları ons için işte Citi'den okudum mesela. 3000 dolar yine kulaklara fısıldanmaya başladı Şeref Oğuz'un tabiriyle.
Yani olabilir. Zaten şu anda 2866 dolardayız ons altın tarafında.
Hı hı.
Ama şu var, şimdi olabilir diyoruz da hani 3000 dolar beklentileri konuşuluyor. Çok sağlıklı bir yükselişten bahsetmiyoruz altın tarafında.
Hmm.
Yani şu anda altında böyle gerçekten çok güçlü onu destekleyebilecek bir durumu yok. Anlık olarak volatil hareket ediyoruz. Sebep Trump'ın etkisi. Yani şu anda ne oldu? İşte Kanada ve Meksika ile şimdilik anlaştılar kısa süreli. Piyasa buna bir rahatladı, tepki verdi. Dolar da buna tepki verdi. Altında bir miktar kar satışı gördük ama Çin belirsizliği devam ediyor. Onun dışında Gazze ile ilgili söylemleri devam ediyor. Yani piyasada aslında baktığımız zaman Kanada ve Meksika'yı belki bir aylığına erteledi diyoruz tarifeler konusunda. Ancak önümüzde 4 yıl başkanlık yapacak bir Trump var. Her gün yeni bir haber akışıyla karşımıza çıkıyor ve böyle piyasa dostu açıklamalarla da değil.
Hı hı.
Çok agresif, çok sert ve hani ben bunu istiyorum ve yapacağım. Piyasanın sevmediği hareketler. Dolayısıyla ne oluyor? Altın buna tepki veriyor. Çünkü güvenli limanı çalışıyor. Yani yatırımcılar bu tablo karşısında diyor ki ben nereye